Herkese merhabalar. Ben Rüzgar, her zamanki gibi. Bir dakika. Bugün Opel Corsa yapacağız. Araba Opel Corsa'ya çok benziyormuş. Ben bir videoda gördüm. Hemen yapmak istedim. Çünkü neden olmaz? Hemen arabamızı ücretsiz satın alalım. Ne para vereceğiz? O kadar amblem değişiklik yapacağız. Bir de arabaya mı para vereceğiz? Yükle lan yükle. Yüklesene video. Aferin. Bir dakika. Ses hemen kıstık. Sizin sesi değil. Sesim iyi geliyorsa çok güzel. İyi gelmiyorsa ya ben sana yüklemeni mi söyledim? Hemen iki tane reklamımızı atlatıyoruz. Ama atla. Atla atla. Lan atlat atlat. Atlat. Ya. Lan reklam gitsene. İlla bekleyeceğiz değil mi? Ne yap? Lan yeter senin ana. Ben senin ta ana reklam. Ve arabamızı alıyoruz. Plakamızı yapıştırıyoruz. Çok güzel oldu. Opel Corsa'yı nasıl yapacağız? Arkasında hiç yer olmadığı için ön tarafa yapacağız. Kusura bakmayın. Şimdi o Opel'in ilk amblemi önemli abi. Opel dediğin amblemli olur. Bu beyaz olur. Gri yapalım. Ya bu arabanın rengi de çok kötü. Arabayı ben siyah yapmak istiyorum. Arabayı ama izin vermiyor oyun. Dur dur dur. Lan dur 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 dur.
Evet. Çıkartmamız renk olacak. Ve arabamızın rengini hemen kapatıyoruz. Ve yine başlıyoruz. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şu büyüklükte. Bir dakika. Dinleyin. Müslüm Gürses çalıyor. No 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 no. No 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 no. Sormadan kalbime işitmiyor dedi. No no no. Hemen arkadaşlar Opel Corsa'mıza devam edelim. Sormadan güldü. Ya ben ne yaptım ya? Lan dur dur lan. Bundan yapacağım. Hemen arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Opel Corsa'mız. Bu Opel değil, Ford Fiesta'ya benziyor lan.
Anne, sen Duygu'ya dedin mi çökeleğin hepsini Funda'ya verdim?
Şimdi şuraya girme. Bu işaret çok ucuz maliyeti Opel'in amblemi. Ucuz maliyetli yani. Tamam. Opel. Yine Opel.
Arkadaşlar Opel amblemi güzel olmuşsa yorumlara yazın. Bence iyi oldu Opel'in amblemi. Arabamızın jantları bundan olsun. Arabamızın arkasına sadece şey yazacağız. Dur. Camlar böyle olacak. Şunu lan dur dur. Heh. Hemen o pel pel Opel Opel. Ne Monster daha iyi, ondan yapın. Opel Corsa'yı seven bir arkadaşım varsa arka yazısını yazarken The Monster'ı seçin. Amblem yapmada en iyisi o. K S. Ne kosesi? Bismillah. S.
Ya kendisi kendi oğluna yediriyor işte, kocasının rızkını kardeşine yediriyor.
S. Hemen arkadaşlar çok güzel oldu.
Anasına yediriyor.
Şşt, anne. Üf. YouTube çekiyoruz şurada. Arkadaşlara ayıp oluyor. Bak anne, arkadaşlara ayıp oluyor. Arkadaşlar Opel Corsa'mız neredeyse oldu. Şimdi her zaman yaptığım şeyi yapacağım arabaya. Tabii ki de arka cama yazı. En sevdiğim. Bir dakika. Cam garanti. Pencerede. Bir dakika.
Şunu kat. Katsana oğlum, kat. Kat kat. Neden olmuyor? Bug olmuş. Neyse. Vücut parçalarına bakalım. Bak bu güzel. Arka tarafın parçaları da iyi. Ama almayacağım. Kaputa bakalım. Böyle böyle kapılarımız var ama almaya ne gerek var? Ananı dur dur. Heh. Araçta. Ya neden bu arabada tur lastiği var? Lan bu tur lastiği benim kafam almıyor. Ve herkese bay bay arkadaşlar. Opel Corsa'mızda böyle oldu ve herkese bay bay. Sizi çok seviyorum. Böyle videolar atacağım artık. Artık söz veririm. Ve herkese bay bay arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bismillah.